Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma iş yerinde çalışan arkadaşların birbirlerine olan yakınlıklarını sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmayı genelde iş yeri sahipleri yaptırır ki içeride daha verimli olunabilmesi için. Buraya isimler, doğum tarihleri ve anne isimlerini yazıyorsunuz. Altına da bütün personelin isimlerini yazın ve bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp ofisinizde güzel bir yerde saklayın. Eğer ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda 20-25 günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi 20 günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.